Sevgili izleyenler, İngiltere'de konsolosluk rakamlarınca yaklaşık yarım milyon Türk yaşıyor. Bunların birçoğu da müteşebbis. Özellikle Kuzey Londra'da ciddi girişimleri mevcut ve ciddi yatırımlar yapıyorlar. Onlardan bir tanesi Ali Matur öncülüğünde Kuzey Londra'da hayata geçildi. Açılışında Londra Mahallesi kameraları da sizler için yer aldı. İşte o açılışta gerek milletvekilleri, gerek işletme sahipleri, gerekse de davetlilerle yapmış olduğumuz keyifli röportajlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Ali Matur yönetiminde bulunan Holand Bazaar Cash and Carry yeni operasyon alanının açılışını gerçekleştirdi. Geçtiğimiz hafta sonu yapılan görkemli açılışta milletvekilleri, belediye başkanları, meclis üyeleri ve çok sayıda davetli yer aldı.
Three, two, one, go!
And some for me can make us who we wanna be. You gotta change the time for the time change you. Who's gonna
Ucu bucağı olmayan operasyon alanını sizler için gezdik.
twenty-four seven, all day, all night.
Sevgili izleyenler, burayı size özetlemek gerekirse burası yaklaşık dört bin metrekaresi kapalı alan olmak üzere yedi bin metrekarelik bir alana sahip. En büyük özelliği, belki de İngiltere'de tek oluşunu sağlayacak olan özellik de yirmi dört saat boyunca açık olması. Biliyorsunuz İngiltere'de yarım milyon Türkiye'li vatandaş yaşıyor ve bunların birçoğu da hizmet sektöründe. Nedir bunlar? Restoranlar, coffee shoplar ve süpermarketler. Onlar alışverişe geldiklerinde ihtiyaçları olan ürünlerin neredeyse yüzde doksan dokuzunu buradan sağlayabilecekler. Nedir bu? Kuru bakliyat, içecek veya e, diğer ürünlerin hepsini, e, sebze de buna dahil, bunların hepsini buradan temin etme şansına sahipler. Peki sadece sabah mı gelebilirler? Az önce de söylemiş olduğum gibi hayır. yirmi dört saat boyunca buradan alışveriş yapma imkanı mevcut.
Yetkililer ürün çeşitliliğiyle herkese hitap edebiliyor.
Sevgili izleyenler, buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi de İngiltere'de yaşayan vatandaşların sosyalleşebilmesini sağlaması. Nasıl mı? Hemen bir örnek vereyim. İngiltere'de yaşayan Türklerin hepsi Londra'da değil. Kimisi Birmingham'da, kimisi Brighton'da, kimisi ise Londra'nın dışında bulunan diğer küçük şehirlerde. Onlar restorancılar, coffee shopçular veya süpermarketçiler buraya geldiklerinde birlikte sosyalleşebiliyorlar. Yani burada bir araya gelebiliyorlar.
Honey, don't fall down now and break your neck. One man's Lost is another man's found. If you want things in life,
Sevgili izleyenler, burada en çok dikkatimi çeken durumlardan bir tanesi de bu soğuk hava depolarında süt ve süt ürünlerinin muhafaza edilme şekli. Arka tarafta kapısı var. Buraya hiç kimse giremiyor. Siz sadece buraya geliyorsunuz. Almak istediğiniz ürünü buradan seçiyorsunuz. Kapağı tekrar kapatıp yolunuza, alışverişinize devam ediyorsunuz. Dolayısıyla siz İngiltere'deki hijyen kurallarına da harfiyen uymuş oluyorsunuz.
we got to do things right. Gotta do 'em right, y'all. You gotta do 'em right
Sevgili izleyenler, burada yaklaşık olarak beş bin farklı ürün bulunuyor. Bu ürünler elbette sahibini bekliyor. Fakat bunların yanı sıra söylemek istediğim bir şey var. İngiltere'de yaşayan Türkiye'liler yaklaşık yarım milyonluk bir nüfusa sahipler ve bu nüfusun geçmişi ise yirmi yirmi beş yıllık bir sürece tekabül ediyor. Buna rağmen bu kadar büyük alanlara sahip olmaları, bu kadar büyük ve kapsamlı işletmeleri işletiyor olmaları bizler açısından gurur kaynağı. Efendim, Londra Mahallesi ailesi olarak işletme sahiplerine başarılar diliyoruz.
for you and some for me can make us who we.
Sevgili izleyenler, yanımızda Mustafa Topkaya var. Mustafa Bey, siz çok uzun yıldır İngiltere'de yaşıyorsunuz. Böyle işletmelerin varlığı toplumumuzun ne noktaya geldiğini gösterir?
Böyle işletmeleri görünce ben şöyle düşünüyorum. Rüyalar gerçek oldu. Ben ilk buraya bin dokuz yüz yetmiş beş yılında geldim. O zaman herhangi Türkiye ile ilgili bir mamulü almak için, bulabilmek için ancak Türkiye'de bir akrabanız gelir, arkadaşınız gelir, size hediye getirir.
We gotta do it right, yeah. If my head is
Can I take your feeling and opinion about this store?
It's a very impressive building, and as I understand it, it's open every day of the year, so a great facility for the area.
What kind of contribution do you think will it make to into community?
Well, I think it creates an awful lot of, of opportunities, obviously opportunities for employment, opportunities to put Enfield on the map, so a great, great facility.
Siz neler söylemek istersiniz? Siz de bir Türkiye'li belediye meclis üyesisiniz. Neler hissettiriyor böyle büyük yerlerin açılıyor olması?
Tabii ki gurur duyarız. Ee, bizim toplumlarımız işte diğer partilerin yansıttığı gibi e, burada e, sürekli benefit alan e, kesim olarak tanıtılır. Halbuki çok ağır çalışan, bölgeye yatırım yapan, bölgeye iş imkanları sağlayan e, iş adamlarımız var.
oh, we got to do it right.
Bölgenin önde gelen politikacıları da açılıştaydı.
Gotta do it right, y'all.
Sevgili izleyenler, açılışta Enfield Belediye Başkanı da vardı. Hello, it's very nice to see you here.
I'm very pleased to be here. It's a, a very impressive facility you have here.
Uh, have you seen inside and what's your...
I have been, I have been inside and I was very tempted to take things off the <laughs> shelves. <laughs> But um, what I'm particularly impressed by and have learned today is that this is not any ordinary cash and carry, because um, members of the public can come here. You don't need to be a member, you don't need to carry a card, you can buy as little or as much as you want.
We gotta pull together. Oh, we got to do it right.
Dev işletmenin müşterisi olan Kemal Bey şunları söyledi.
Şimdi sevgili izleyenler, burası daha çok iş yeri olanlara hizmet edecek. Yani iş yeri olanlar buraya geldiklerinde Türk ürünlerini veya farklı ülkelerin ürünlerini kolaylıkla alabilecekler. Şimdi onlara en çok ihtiyaç duyan bir e, restoran sahibimiz ile birlikteyiz. Kemal Bey merhaba.
Merhabalar.
Kemal Bey, böyle bir yerin olması bir işletme sahibine nasıl bir kolaylık sağlar?
Vallahi bize çok kolay, şu an hem iş yerimize yakın. Geliyoruz burada, her şeyi kendi elimizle alıyoruz. Sebzesinde tut, meyvesinde, gıda sektöründe hepsi mevcuttur yani.
Elbette çalışanları unutmadık ve onlara da mikrofon uzattık.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Kemal.
Buradaki arkadaşlar, gülen arkadaşımız.
Ural.
Siz?
Ben burada çalışmıyorum ama bu firmadan sayılırım.
Sayılırsınız. İsminiz?
Evet, Ferdi.
Siz?
Ben Ali.
Peki en çok gece gelenler ne satın alıyor burada? Yani gündüzle gece arasındaki fark nedir?
Gündüzle gece arasındaki fark, gündüz şey gece e, genelde Londra dışına e, dağıtım yapan insanlar geliyor, alıyor bizden mal.
Hı hı.
Dolayısıyla Londra dışına daha daha çok mal yolluyoruz buradan.
İngiltere'deki toplum içinde büyük başarılara imza atan Ali Matur'a mikrofon uzatıp duygu ve düşüncelerini aldık.
Sevgili izleyenler, nadir yaşanan güzel Londra günlerinden birinde gerçekleşti açılış. Ali Bey, hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sizden öğrenebilir miyiz? Nasıl bir alan ürettiniz İngiltere'de yaşayan e, işletmeler için?
Şöyle, bu İngiltere'de yedi gün yirmi dört saat işletmeye açık, halka üyelerine açık ilk cash and carry olma özelliğine sahip. Birkaç şey hedeflendi bunları yaparken. Bunlardan bir tanesi işletme sahipleri dükkanlarını kapattıktan sonra buraya gelirlerse ya da dükkanlarını açmadan buraya gelirlerse aradıkları her türlü ürüne A'dan Z'ye, yani sebze meyveden tutun da donmuş ürünlere kadar, et ürünlerinden tutun başka ürünlerine kadar tamamını burada bir arada bulabilsinler. Bu hedeflendi. Bunun daha başka bir örneği İngiltere'de yok. Bu muhtemelen Avrupa'da ilk örneklerden bir tanesi. Ee, şimdilik bunlar hedeflendi.
Peki Ali Bey, buraya kimler gelecek? Yani örneğin aile gelip alışveriş yapabilir mi yoksa tamamen hedef kitle iş yerleri sahipleri ve onların ihtiyaçları mı?
İşin aslı biz işletme sahiplerini hedefliyoruz. Çok, aileleri çok fazla hedeflemiyoruz. Onlar gelirse elbette onları buraya <laughs> yasaklayan bir e, e, uygulamamız yok. E, ama biz istiyoruz ki bir işletme sahibi buraya geldiği zaman e, A'dan Z'ye her şeyini alsın. Bunları alırken ailesinin ihtiyaç duyduğu malzemeleri de alabilsin.
And some for me can make us who we wanna be.
Londra Mahallesi olarak işletmeye başarılar diliyoruz.
Change you, who's gonna take away when your time is through?